Selamünaleyküm. Bu videomuzda Osmanlı İmparatorluğu'nun en ünlü mimarı Mimar Sinan'ın İslam dünyasının en kutsal emanetlerinden biri olan Hacer-ül Esved taşının nasıl camilere işlediğini keşfedeceğiz. Ama önce Hacer-ül Esved'in geçmişine biraz göz gezdirelim. Mekke kentinin merkezinde Müslümanların en kutsal yapısı Kabe-i Muazzama'nın doğu köşesinde yer alan, aynı zamanda tavaf edenlerin şaşırmamalarını sağlayan mihenk taşıdır. Halen Hacer-ül Esved'i çerçeveleyen gümüş muhafaza Sultan Abdülmecid Han tarafından yaptırılmış olan gümüş çerçevedir. İstanbul ve Edirne'de bulunan diğer altı parça Hacer-ül Esved taşı ise Sultan Ahmet Camii mihraplarına, Kanuni Sultan Süleyman Türbesi'nin girişine, Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi'ne ve Edirne Eski Camii'ndedir. Kanuni Sultan Süleyman tarafından getirtilmişlerdir. Mimar Sinan parçalardan dördünü bin beş yüz yetmiş bir tarihli Sadrazam Sokullu Mehmet Paşa Camisi'ne koymuştur. Hacer-ül Esved'in Türkiye'deki en büyük parçası Süleymaniye Külliyesi içinde Kanuni Sultan Süleyman Türbesi giriş kapısının üzerindedir. Rivayete göre taş asla ateşle ısınmayıp suya batmamaktadır. Mekke çevresindeki koyu renkli granit kayalar magmatiktir. Kuvars, feldispat ve mika içerirler. dokuz yüz otuz yılında Mekke'yi basan Karamatiler taşı Mekke'den alıp Doğu Arabistan'a götürmüş, taş dokuz yüz elli ikide Abbasilerin verdiği parayla geri alınmıştır. Hacer-ül Esved tavafa başlama noktası olarak kabul edilmiştir. Hazreti Şit radıyallahu anh'ın yaptığı kutsal Kabe binası ve taşın Nuh tufanından sonra uzun yıllar kumlar altında kaldığı söylenir. Hazreti İbrahim radıyallahu anh'ın oğlu İsmail radıyallahu anh ile Kabe'nin olduğu yere gelinerek kutsal bir duyumla Kabe'nin temellerini bulup onu yeniden yaptıkları Bakara suresinde yer alır. Hazreti İbrahim oğlundan bir işaret taşı getirmesini istemiş, Ebu Kubeys dağından bir nida işitilmiş, Cebrail aleyhisselam tufanda bana bir taş emanet etti. Onu al sesi duyulmuş, böylece taş Kabe'deki yerine yerleştirilmiştir. Şimdi Hacer-ül Esved taşının Mimar Sinan ile olan ilişkisine gelecek olursak, Hacer-ül Esved bu kutlu taş, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın "Ey taş, seni öpmezdim ama Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve selleme seni nasıl öptüğünü gördüm" diyerek Hacer-ül Esved'e Resulullah'ın muhabbetini bizlere haber vermektedir. İstanbul'da Hacer-ül Esved taşının parçaları bulunmaktadır. Kutsal taşlar Türkiye'ye nasıl geldi? Mimar Koca Sinan tarafından yapılan Kabe'nin tamiri esnasında taştan parçalar kopuyor. Oradaki görevlilerden bir tanesi parçaları alıp İstanbul'a getiriyor. Sonra getiren kişi bulunuyor, cezalandırılıyor ve taşlar yerine götürülmek isteniyor.
Bunlar şeref misafiri olarak kalsın diyen Mimar Sinan'ın önerisi kabul ediliyor. Mimar Sinan parçaları o dönemde inşa ettiği Sokullu Mehmet Paşa Camii'nin dört yerine yerleştiriyor. Ve taşlar bugüne kadar geliyor. Ve ziyaretçiler oraya gittiklerinde istilam ediyor. Öpme veya el ile dokunma suretiyle istilam etme imkanı bulunmadığı veya bunun zor olduğu durumlarda uzaktan işaret ederek avuç içleri Hacer-ül Esved'e doğru kaldırılır ve sanki taşa dokunuyormuş gibi hafifçe hareket ettirilir. Bu hareketin ardından tekbir getirilerek avuç içi öpülmektedir. Allah'a emanet olun değerli Amak Tarih izleyicileri. Sayfamı takip edip beni dinlediğiniz için size teşekkür ederim. Videolarımın devamı gelmesi için videolarımı beğenmeyi unutmayın.